Allah sizin belanızı vermesin. Canavar beni buraya hapsetti. Beni kurtarın.
Biz zar zor Hulusi'den kaçtık. Vallahi çok zor oldu ya. Kapıyı da kapattık. İçeride artık zar zor gireriz. Bu bey de kilitledik de. Bu bey sen ne diyorsun bu konuda?
Bu konuda ben ne diyorum? Buranın içine girmeyi tercih ediyorum.
Nasıl sen şapşalsın ya?
Korkudan. <laughs> Korku...
Neyse gel.
Korkudan buraya gireceğim. <laughs> Ya.
Bak bu şeyler bile korkmuş ya. Neyse ben mutluyum. Bir arkadaşlar şimdi Hulusi'yi kurtarmaya gideceğiz. Bekle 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 bir. Gel.
Dur bir.
Kapının içinden geçtiniz.
Arkadaşlar eve bir şeyler olmuş. Ben bayıldım. Ben bayıldım. Bırak bırak. Bir dakika. Hulusi! Ne olmuş sana?
Vay vay vay. Neyse uykum geldi, bari uyuyayım.
Sessiz ol, sessiz ol. Hı? Yaşıyor musun? Aa! Bu beyde nereye gittin? Arkadaşlar aynanın içine girdik ve böyle bir yere girdik. Bu bey de ilk elinde bu şey. Aa! Suya ne oldu?
Işık tutuyorum ya.
Heh.
Hadi atla.
Ah.
Gel.
Geliyorum.
Fener de var da.
Ee, burası neresi lan? Bu bey de bekle bekle. Bilmediğin yerlere gitme. Sen niye konuşmuyorsun hiç? Dilini mi yuttun? Bu at ne lan? Çok değişik.
Niye? Dilimi mi yuttun? Asıl sen dilini yuttun şapşal.
Bekle bir dur la.
Kurtarmalıyız onu.
Ee, Hulusi'yi kurtarmayız.
Sen kimsin?
Aferin. Oh,
Merhaba. Benim adım Canavar bir iki beş.
Bir.
Ne için gelmiştiniz? Ben uç...
Biz iksir almak istiyoruz.
Aa, ne iksiri?
Arkadaşımızı kurtarmak için üç
Arkadaşınıza ne oldu?
hmm, şey bir canavar onu bayılttı.
Ha, gerekli iksirler bende var ama bir şartım var.
Efendim?
Çok zorlu, çok kötü bir şart.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ölecek misiniz?
Söyle.
Bana patlamış mısır getirin.
Anlamışsın be.
Hayatımda hiç patlamış mısır yemedim ve çok merak ediyorum tadını. Lütfen bana patlamış mısır getir. Vallahi vereceğim iksir.
Bir dakika.
Ne gülüyorsun be? Öldürürüm seni, ben uçabilen biriyim. <laughs>
Tamam getireceğiz. Hadi biz gidiyoruz.
Gece yarısına kadar getirmezsen ölersin.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ay, şey içeri girebilir miyiz?
Höşt! Hayır! Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Yeter.
Olmaz, sinemamız kapalı.
Niye lan?
Olmaz, sadece beş yüz T L milyon T L verirseniz girebilirsiniz.
Ha.
O ne lan?
Bana ne bana ne?
Pis çocuk! Seni hapse atarım ha.
Öyle yapma. Tamam bende para
Ay.
Yürü hapse.
vardı azıcık. Al.
Dalga mı geçiyorsun?
Lütfen. Seni şimdi şak. Bak insanı. Hadi gel. Patlamış mısır kaldı mı?
Aa, bir dakika, güvenlik sizi içeri aldığına göre siz çok önemli birisiniz.
Evet. E, ben askeriyeden geliyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz patlamış mısır geldi mi?
Mısırımız kalmadı ama en özel mısırımız sahnenin tam ortasında.
Hmm, gidip alayım o zaman. Hadi gel. Ne bekliyorsun?
Patates.
Sen burada bekle, ben gidip gelirim, tamam mı?
Dur do, donat yiyeyim donat.
Tamam sen burada bekle. Sen burada bekle.
Ya dur donat yiyeyim geri oldu.
İstediğinizi yiyebilirsiniz.
Am nam nam nam.
Hadi sen git.
Ve sen burada kalmışsın. Sen beni izlemişsin. Evet, çünkü ben gireceğim.
Hayır.
Aa!
Ne yapıyorsunuz?
Burada!
Bekleyin, buraya giremezsiniz. Buraya giremezsiniz.
He.
Burası yasak. Buraya
Tamam.
Niye?
giremezsiniz dedim.
O zaman sizin.
Özel yer.
Tamam bekle.
Özel yerdeki mısırları alamazsınız ve giremezsiniz.
Ya dur dur ben ben. Niye?
Tamam. O zaman sen beni izle. Şimdi bekle.
Ne oluyor bebeğimi bırak bebeğim.
Hmm. Şu kılıcı alayım.
Bebeği mi öldüreceğim?
Hmm. Şu maskeyi de alayım. Hmm. Böyle savaşacağım.
Çık şimdi. Şimdi koşa koşa mısırı al ve çık.
Hey, kaçın. Yüzünde kapı.
Gel buraya.
Hayır. Kaç. Ee, şu kapıyı kaldırabilsem mi? Hadi gel. Sen orada bekle.
Getirdiniz mi mısır?
Evet.
Aa, versene.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Hayatımda hiç mısır yememiştim. Ay Allah razı olsun sizden. Aa, alın tüm iksirlerimi veriyorum, bekle. Bekle çocuk.
Bekle be.
Çocuk beni sinir etme ha.
Bisikletin de orada.
Seni uyuyor mu?
Seni vurayım ha.
Ay bakalım. Al çocuk.
Tamam.
O iksirleri arkadaşına ver ve kurtulsun. Bir daha bana mısır getirenin aklından alnından öpeceğim.
Kurtulsun. <laughs> Ben vallahi bir daha mısır getirmem. Hadi gel Ubeyde.
Alırım ha iksirlerimi.
Kaç!
İki, iki sırlarımı.
Çabuk gel Ubeyde. Kapıyı kapat.
Neyse bir şey olmaz, en azından bir tane yedim.
Be bab bab bum bim boy. Ubeyde. Ubeyde çabuk şu Zeynep'i şuradan çıkar. Bu senin görevin.
Akıldım.
Zeynep. Zeynep adı neydi ya? Ben Zeynep birisiyle karıştırdım herhalde.
Hulusi.
Hulusi. Heh, Hulusi. Bekle, kendi yüzümü gösteriyorum. Heh, yüzüm.
Siz kimsiniz ya?
Bekle dur, sana iksirleri içerim.
Ya bana niye içiyorsunuz?
Bir.
Ay. Ay bana niye içiriyorsunuz bunu? Öbürlerini içirmeyin sakın.
Pijamamı giyeceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Bunu nerede giyeceğim?
Hayır. Ben istemiyorum içmek.
Hulusi. Hulusi seni zombi olmaktan kurtardık. Hadi dönüş. Lütfen.
Fışırı. Ay ay ne oluyor bana? Aa, Kuteybe, Ubeyde sizin burada ne işiniz var?
Bir işimiz yok. Mahmut.
Ya Kuteybe niye böyle bir kıyafet giydin?
Hamut. Şimdi canavarı öldürmem lazım.
Hamu.
Hadi ben gidiyorum. Bekle bekle. Canavar uyuyor, gel buraya. Orada kal.
Ben orada duruyorum.
Hulusi sen de gel hadi.
Tamam.
Hadi gel. Gelsene.
<laughs> Geliyorum.
Siz burada kal.
Siz nereden geliyorsunuz be? Lucy sen benim asistanımdın hani. Ay sakın vurma çat. Ay ne vuruyorsun be? Öldüm işte senin yüzünden. Öldüm geberdim.
Bay Zor burada da varmış.
Ah, öldürdüm şükür. Şu maskeyi çıkartayım. Buradan da çıkartayım. Şimdi seni tam öldüreceğim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dıçın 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 dıçın. Huh. Öldürdüm.
Arkadaşlar o zaman o zaman videoyu bitirelim.
Helal be sana.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz de Sizleri çok seviyoruz.
Evet, görüşürüz.